Herkese merhaba. Bugün evde kendi zeytinlerinizi nasıl kurabileceğinizi göstereceğim. Marketten almanızı unutun, kendiniz doğal yollarla yapabilirsiniz ve çok kolay. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak sele zeytinlerimiz var. İhtiyacınız olanlar siyah zeytin, kaya tuzu ve büyük bir kavanoz veya torba. Zeytinlerinizi yıkayın ve süzülmeye bırakın. Sonra büyük bir kavanoza veya torbaya zeytinleri kaya tuzuyla kat kat yerleştirin. Her gün sallayın veya karıştırın. Yaklaşık üç dört hafta içinde acılıkları gidecek ve yemeğe hazır olacaklar. Afiyet olsun diye zeytinleri durulayın, biraz zeytinyağı ve limon suyu ekleyin. Nefis. Şimdi kırma veya çizme zeytinlerden bahsedelim. Yeşil zeytin, kaya tuzu, içme suyu, limon ve isteğe bağlı olarak sirke gerekiyor. Zeytinleri yıkayın ve üzerlerine çizikler atın veya hafifçe kırın. Büyük bir kavanoza koyun, tuzlu suyla kaplayın. Her litre suya iki yemek kaşığı tuz. Acılık gidene kadar, yani yaklaşık on on beş gün boyunca suyu her gün değiştirin. Son dokunuş için limon ve biraz sirke ekleyin. Birkaç gün daha bekletin. Zeytinleriniz hazır. Ekstra lezzet için biraz zeytinyağı ve kekik ekleyin. Son olarak salamura zeytin yapalım. Siyah veya yeşil zeytin, su, kaya tuzu ve limon tuzu gerekecek. Zeytinleri bir kavanoza koyun ve tuzlu suyla kaplayın. Yine her litre suya iki yemek kaşığı tuz. Zeytinlerin suyun altında kalması için bir ağırlık koyun. Suyu on beş yirmi günde bir değiştirin. Acılık gidince biraz zeytinyağı, kekik ve limon suyu ekleyin. İşte bu kadar. Evde kendi zeytinlerinizi kurmanın ne kadar kolay olduğunu gördünüz mü? Hem de çok daha sağlıklı. Hangi yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlarda bana bildirin. Daha fazla doğal tarif için takip etmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.